Kardeşim akşam oldu. Artık eve gidelim mi? Tamam abi, hadi gidelim. Gel kardeşim kucağıma. Ben seni kucağıma alayım, bekle. Tamam. Bayağıdır dışarıda oynadığımız için eve gitmemiz gerekiyor. Ay pardon, burası komşumuzun evi. Sabahtan beri oyun oynuyoruz. Ana komşumuz bizi takip ediyor. Merhaba komşu abla. Ay çıkayım şuradan. Eyvah, annemle babamızdan terlik yiyeceğiz. Anne. Annemle babam bize terlik atmasaydı hadi annem açıyor bir şey olmaz ya. Babam atarsa sıkıntı. Babam çok kötü dövüyor bizi. Eyvah yarın okul işlem var, ne yapacağız? Bilmiyorum. Hadi eve girelim. Tamam abi. İn kardeşim. Tamam. Ne yapalım? Bence annemle babama gözükmeden biz yatalım. Babam bizi orada bekliyor. Yine dayak yiyeceğiz kardeşim. Yandık, yandık. Gelin buraya. Eyvah. En iyisi gel gidelim, gel gel. Tamam geliyorum.
Oğlum bak. Sen yani siz beni delirtecek misiniz? Akşam yemeği saat 9'da diyorum. Siz tam 11'de geliyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim, bu çocuklar bir gün beni öldürecek. Baba özür dileriz. Baba özür dileriz. Sus. Ceza olarak 2 gün boyunca telefon, tablet, bilgisayar yok. Televizyon izleyeceksiniz. Gerçek hayatta bir şeyler yapmayı öğrenin ya. Allah Allah. Za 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 ikide bir telefon, tablet. Yok Roblox mudur, Roblox mudur? Yeni çıkmış oyun. Allah Allah, içinde insanlar var bilmem ne bilmem ne. Oğlum zaten gerçek hayatta Roblox'tan daha iyi.
Tamam baba, haklısın.
Çabuk odanıza gidin. Çabuk. Çabuk dedim size.
Tamam baba, gidiyoruz. Kardeşim en iyisi biz odamıza gidelim. Tamam. Aslında ikimiz aynı yaştayız. Niye bebek gibi konuşuyorsun? Neyse. Dıt. Gel hadi gidelim. Tamam.
Of, babam çok kızdı, sabah da okula gideceğiz. Zaten sabah oldu. Kardeşim sabah oldu. Ben burada ayakta uyumuşum. Ah! Neyse babamın daha sineye geçmemişti. Biz en iyisi babama gözükmeden hemen kıyafetlerimizi giyip
doğru okula gidelim. Hayır, kıyafet değiştirmiyor diyor. Ya da evet ya.
Bu arada boyumuz ne kadar büyük bir bakayım.
Sen benden daha büyüksün.
Evet de artık sevinecek mi? Oldu mu? Biraz daha. Oldu mu? Bakayım. Oldu. Hadi gidelim. Servis şoförü gelecek birazdan. Koş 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 koş. Tamam geliyorum. Bekle bekle. Servis şoförü birazdan gelecek. Bekleyelim. Kapıyı da kilitleyeyim. Birazdan da gelir. Bir saat sonra geçer. Bir saat geçer ve servis gelir.
Yavuz ve Frogg servise binerler.
Hadi gidelim. Bas gaza şoför abi bas. Basıyorum evladım ya. 56 yaşındayım. Abi yaşını sormadık ki. Neyse. O da evladım. Ay iniver ya. Kardeşim de gelecek şimdi. Ben bekleyeyim onu. Evet çocuklar, ilk dersimiz matematik. Matematik kitabından sayfa 63'ten 68'e kadar etkinlikle yapın demiştim. Ödev vermiştim. Ödevleri yapan ayağa kalksın ve ben desin. Kimse yapmamış. O zaman herkese eksi veriyorum. Bir saat sonra.
Evet çocuklar, bugün okulumuz bitti. Hoşçakalın. Hemen eve gidelim. Bu arada servis 10 dakika sonra gelecek. Hadi bay bay çocuklar. Ben de eve gideyim ya. Şöyle telefonumla bir sevgilimi arayayım. Alo canım.
Efendim tatlım.
Yemek var mı?
Var hayatım.
Ne var?
Kuru fasulye, pilav ve yoğurt var. Hadi bay bay.
Şarjı bitiyor galiba. Neyse kapatayım. Hemen eve gideyim bari. Çok yoruldum. Kardeşim banka soyalım mı? Ne? Gerçekten mi? Evet, soyalım mı? Bence soyalım ama biraz riskli. Önce bir tanınmamamız için güzel bir maske takalım. Tamam. Hadi takalım. Sen de tak. Tamam. Önümden bir de çekil. Tamam. Ben hazırım. Ben de şöyle gizli olayım. Oo, güzel olmuş. Bir dakika, gözlüğümü de çıkarayım. Tamam. Artık gidebiliriz. Evet. Hadi bakalım gidelim. Tabii önce bir ben araba kiralayacağım. Tamam.
Kiraladım arabayı. Koş geldi. Oo, güzel yerden şey yapmıştın. Ama babamla annem kemiğimizi kıracak. Tabii biz eve gitmeyeceğimiz için. Eve gitmeyecek miyiz? Evet abi, ne sandın? Neyse, sana ehliyetin yok var mı? Ehliyetim yok. Sanki arabayı ehliyet kullanıyor. Ben kullanıyorum. Ben daha önce zamanında 15 kere araba kullandım. Ya sallama ya. Tıt. Neyse hadi. Arabada gaz lan. Bankaya gideceğimize yanlış yere gittik. Şarkıya daldık. Tabii polisler var mı? Gidip önce ona bakalım. Ya da boş ver. Polis hırsız olduğumuzu anlar. Bankanın önüne geldik. Ya bu kız da tam zamanında geldi. İt oğlu it, git be. Git. Ya git be ya. Of. Neyse ben de ineyim. Hadi bir an önce gelin yoksa kız soyacak kasayı. Tamam. Bankacı da orada. Aman bankacı uyumuş. Ah! Ay çok korktuk. Oyuncak silahla mı vuracağım? Aman çok korktum. Ay kemiklerim kırıldı. Oyuncak silahla korkutmaya çalışıyor. Boş ver ya. Ya bir gider misin? Sinirlenme, sinirlenme. Seni kucağıma alacağım. Kart bende, unutma. Ya biz... Ya bu kız bir peşimizi bırakmadı ya. <laughs> Ezik orada kaldı. Lan çabuk çabuk kasayı bulduk. Gel çabuk, gel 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 gel. Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Lan kaç sen de, kapıyı aç, kapıyı aç. Tamam açacağım, dur dur. Yaklaş kapıya, it oğlu it. Zengin olduk oley, milyoner olduk oley, zengin olduk oley, milyoner olduk oley, zengin Olduk oley, milyoner olduk oley. Dit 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 dit. Oh para bizde, oh oh. Çabuk çabuk. Bak kartı sakla. Babamız görürse ağzımıza dit. Hoş geldiniz. Okul bugün geç bitti. Yoğun ders mi vardı? Evet babacığım. <laughs> Peki cebinizdeki paralar ne? Ne parası baba? Öyle bir şey yok. Yoksa siz bankayı mı soydunuz? Yo. <laughs> Ulan eşek sıpaları, şimdi ben sizi dövmez miyim? Aa! Aa, dövmeyin bizi. Aa! Allahu Ekber, Allahu Ekber.